Gelme. Çabuk lan kır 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 kır. Alamadım alamadım, yükü alamadım, yükü alamadım, alamadım, alamadım. Kankam hırsızsın sen. Seni hemen polisi arayacağım. Alo memur bey, bir şikayetim var. Benim bir şikayetim var. Abi yükümü çaldı. Bu yükümü çaldı. Tamam, adrese veriyorum. Adres Brawl Stars'ın kurumuş nehir miydi lan bu harita? Neyse ben bilmiyorum. Büyük ihtimal kurumuş nehirdir. Eğer değilse yapacak bir şey yok. Eyvallah. Böyle bir salın, ben bir gezeyim tozayım ya, bizim işim sizlerle değil kankam. Bak ben YouTuber'ım, ekmeğimin peşindeyim yani. Beni bir salın, beni bir salın, vallahi beni bir salın la. Selam canlarım, bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım arkadaşlar. Zaten ekranda başta görmüş olduğunuz gibi bugün gece cadısı Mortis aldım. Bakalım nasıl oynuyoruz arkadaşlar, becerebilecek miyiz? Mortis'i de pek beceremiyorum arkadaşlar. Yani inşallah bir tek bir Dynamite karşımıza gelse. İyi parayı, iyi para.
İyi para, iyi para. Allah bereket versin.
Yani güzel anlamında arkadaşlar. <laughs> O videoyu bilen varsa zaten anlamıştır. Şimdi hızlı bir şekilde haritamızı da bakalım arkadaşlar. Haritamız kurumuş nehir. Bu harita bok gibi gerçekten, hiçbir şekilde beğenmiyorum arkadaşlar. Şu çalıya geçen şu bullar var ya bak, şuralar var ya, şuralar, burayı görüyorsunuz zaten. Şuraya geçen bul şeli geliyor abi, ultiri geliyor geliyor, bir koyuyor sana, paramparça oluyorsun arkadaşlar. Şurada çıkan arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi güzeller güzeli bir şeyler var. Bakın diyor ki kanala abone ol, bir like at, bildirimleri tümünü aktif hale getir. Bunları yaptın mı? Yaptın değil mi? Yapmadıysan hemen hızlı bir şekilde yap, canını yerim senin. Şimdi hızlı bir şekilde hangi aksesuarımı kullanacaksam onları da seçiyorum. Haydi bakalım aksesuarlarımıza bakalım. Combo çarkı Mortis küreğini döndürmeye başlar ve etrafındaki tüm düşmanları 1300 hasar verir. Bence güzel ha. Bence güzel. Bunu da alırım. Yıldız gücü olarak da ruh toplayıcı Mortis yendiği savaşçının ruhunu toplar ve sağlığını 1400 arttırır.
İyi para, iyi para. Allah bereket versin.
Oha, bakalım adam kesebilecek miyiz? Hayırlısı arkadaşlar. Şu kupaya baksanıza, 700 kupa, 25 rütbe. Güzel. Hadi bakalım oyunumuza bir başlayalım artık. Ne olacakmış biz de göreceğiz yani. Bok da çıkabilir arkadaşlar. Güvenmiyorum yani kendime pek ama. Hayırlısı. Etrafımızda bir Dynamite ya da bir tik varsa mükemmel olur ha. Vallahi şunu hızlı bir şekilde kur. O bak bunlar Allah sıçtık ha. Gelme gelme lan gelme. Çabuk lan kır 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 kır. Alamadım alamadım, yükü alamadım, yükü alamadım, alamadım, alamadım. Kankam hırsızsın sen. Seni hemen polisi arayacağım. Alo memur bey, bir şikayetim var. Benim bir şikayetim var. Abi yükümü çaldı. Bu yükümü çaldı. Tamam, adrese veriyorum. Adres Brawl Stars'ın kurumuş nehir miydi lan bu harita? Neyse ben bilmiyorum. Büyük ihtimal kurumuş nehirdir. Eğer değilse yapacak bir şey yok. Eyvallah. Polis abim kaç lan kaç bak. Oğlum beni yakalayamazsın. Selamünaleyküm kardeş. Hayırdır lan. Dur Allah, Edgar var. Takım mı olalım? Takım olabiliriz. Tabii ki de Oha, oynanan öyle 4 yüklü bir sörcümüz var arkadaşlar. İçinden geçer dışından çıkar o benim. Vay, bir de şey de almış. Vay. Allah'ım inşallah şu çalıda kimse yoktur lan. Vallahi var ya, varsa sıçtım. Aha tamam, bir kimse yokmuş arkadaşlar. Aşağıda bir bulvar. Oğlum hayırdır lan. Sen hırsızsın zaten. Seni birazdan polis şafak operasyonu yapacak. Sen hiç merak etme sen. Şurada da bir 500 bin Mortis mi gördüm ben? Bir tane karakter var ama Mortis miydi o? Ben pek göremedim ama inşallah. Allahu Ekber, korktum lan oğlum, sakin ol lan. Takım olalım mı? Bak takım olabiliriz miyiz? Bak takım olalım. Allah'ın izniyle, Allah'ını seviyorsan lütfen. Kaç kaç, tamam kaçtım arkadaşlar. Şurada bir çalı pusan bile yoktur inşallah. Amin. Allah'ım inşallah yoktur la. Vallahi yoktur la, tamam arkadaşlar. Tamam ben yatıyorum. Hadi arkadaşlar iyi geceler. Allah'a emanet olun. Ama ben korkuyorum ya. Ben korkuyorum burada. Çalı da pusumayı da sevmiyorum ki ben ya. Şurada kimler çıkacak arkadaşlar? Aha Edgar. Ne haber lan? Ne yapıyorsun lan?
Keserim ha. Haydır oğlum. Şşt, bak nasıl arkadaşlar. Mis gibi adamı keserim böyle. Haydır oğlum. Oy oy oha. Oğlum adamdaki karaktere bak. Kostüme bak lan. Oğlum mis kostüm ha. Sıçtım arkadaşlar. Ben kaçıyorum hadi Allah'a emanet. Allah sıçtı adama. Allahu Ekber. Puh ya. Neyse arkadaşlar en azından iki tane adam kestim ha. Güzel. Artı altı kupamızı aldık. Allah'ım sen bize birinciliği nasip eyle ya Rabbi. Amin. Takım olalım. Takım olabiliriz. Tamam, herkese takım olabilirim şu an. Aa dur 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 dur. Dur dur oğlum sakin ol. Bir sakin ol. Vallahi sakin ol. İyi kaçtım ha. Vallahi ben bu şeyi bekliyormuşum. İyi kaçtım. Güzel kaçtım. Şurada da yukarıda bir şeyle bir Edgar'ımız var. Edgar beni keser. Edgar beni keser. Ama dalayım mı lan? Dalacağım lan. Yürek yedim lan. Oğlum nerede lan? Yürek yedim arkadaşlar. Keşke atlamasaydım. -9 yedik lan. Oğlum çok fazla yedik lan. Ay. -3 kar zarardayız arkadaşlar. Kârdayız diyecektim ama zarardayız arkadaşlar. Ne haber lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Takım olalım lan. Acıdım lan. Ne takım olacağım lan? Vay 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 vay. Vay Şerro. Vay vay vay. Ulan var ya az şakal değilsin sen ha. Ulan var ya az şakal değilsin. Zalim bebe. Zalim bebeciğim. Selamünaleyküm. Dur akıllı ol, o aklını alır. Bana bir kere bile vuramazsın. Ben sana vururum, dikiş atarlar. Sen bunu vurursun dikiş atarlar. Ben sana vururum toprak atarlar. Zalim bebi. Ama ölmedi. Ölseydi çok güzel söz. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Ama çalıya pusacağız arkadaşlar. Birinci olmak için ne yapmamız gerekiyor? Çalıya pusmamız gerekiyor. O yüzden sıçtınız yani, haberiniz olsun. Oha eşşoğlu eşeğe bak oğlum. Allah seni kahretmeye. Ben hiçbir türlü kâra geçemedim ki oğlum. Bir -9 yedim, bir -8 yedim. Oğlum ne oluyor lan bana? Düzelmem lazım arkadaşlar benim. Allahu Ekber. Oğlum lan şu... Allah'ım ya <laughs> birinci olamıyorum ya. Hayatta kalamıyorum şu an var ya, gerçekten hayatta kalamıyorum. Düzeleceğiz inşallah ya. Ne zaman baba mezara girince be? He kardeş mezara girince düzeleceğiz. Oğlum bu var. Oğlum her tarafta düşman var ya. Oğlum bir salın bir beni ya. Beni bir salın. Beni bir salın, ben bir gezeyim. Tozayım ya. Benim işim sizlerle değil kankam. Bak ben YouTuber'ım. Ekmeğimin peşindeyim yani. Beni bir salın. Beni bir salın. Vallahi beni bir salın la. Vallahi adını Allah'ın adını aldım bak. Oha Edgar da var. Oğlum herkes birbirine dayak atıyor. Agaların agası, agaların agası. Takım olabilir miyiz? Bak bu Edgar'la takım olursam kâra geçerim ha, anladınız mı arkadaşlar? Bakın her zaman iyi yatırım yapın arkadaşlar. Bak hayatımı kurtarıyorum, iyi yatırım yapıyorum arkadaşlar. Gece yatırım yani. En azından ikinci olurum inşallah. Hayırlısı. Edgar ben sana çok güveniyorum kardeş. Edgar'ım benim yavrum. Heykeli yapılsa beton yetmez kankam. Orada da bir şey de var ha. Oğlum her yerde biri var. Herkes çalıya pusuyor lan. Ben de mi çalıya pussam? Bak yukarıda şurada bir bul var. Şurada Shelly var. Şurada kim vardı? Bu Baz mı var? Orada biri var ama orada biri var. O eşeği eşeği bulacağım. Aha. Fight başladı. Fight başlıyor. Shelly'cim ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Benim Edgar'ım nerede? Edgar'ı bulmam lazım. Edgar'dan ayrı gezemem. Edgar'la ayrı gezersem benim içimden geçerler. Kankam takımız değil mi hala? Takımız değil mi hala? Değil mi? Göster kendini. Göster kendini. Allah Edgar'ı kestiler lan. İnşallah farklı Edgar'dır. Amin. Amin Allah. Oğlum güvendiğim adamın içinden geçtiler lan. Allah'ım inşallah ölmem lan. Shelly de psikopat ruh hastası gelmiş şuraya pusmuş. Oğlum pusma lan. Erkek sen üstüme gelsene. Yani gelme gelme, şaka yaptım oğlum. Hadi sıçtım ben. Alan daralıyor.
Karşıdan karşıya geçerim. Geçemem ki, nasıl geçeceğim? Aha dur kankam. Hadi aha. Hadi dalın lan. Oğlum hadi lan. En azından eksi yemeyelim lan. Hadi lan hadi lan. Tamam güzel. 5 olduk güzel hadi. Hadi ben de beraber 4. Oğlum bolu kesin lan. Şu bolu kesin. Bu şu eşeği kesin. Aha aferin. Hadi aslanım yersin onu. Hadi sen de. Hadi aslanım. Adamsın lan, iyi güzel. Hadi aha fight başladı. Abi benim Edgar buradaymış. Edgar buradaymış. Aga Edgar'ı da kesiler. Tamam. Tamam. Takım olalım takım olalım. Yürü git lan sen. Sen benden değilsin oğlum. Yürü git lan. Şşt, yürü git lan. Takım olalım. Tam takım takım. Sana değil lan ben. Yürü git oğlum. Ben sana takım bakım olmam. Hayır. Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Daha sana lan sen de. Sen de ağzına edeyim sen de. Allah seni kahretmeye sen de. Biraz da erken gelemedim mi lan? Ulan puh lan. Az önce internetim gitti. -9 yedim ya. Oğlum şanssızlık ya. Ama sayılmaz bu ya. Ama Brawl Stars yapma. Bir de kablolu internet kullanıyorum. Böyle olmaması lazım arkadaşlar. Gerçekten böyle olmaması lazım. Şimdi arkadaşlar şuradaki yükümüzü de alırsak güzel olacak arkadaşlar. Oha dur. Dur lan Gale. Aga Gale beni keser. Gale beni keser. Ben pek oynamıyorum Mortis'i. Bilemem yani. Sizin gözünüzde kanatmak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten gözünüzü kanatmak istemiyorum. O yüzden farklı yere gidiyorum. Şuradan geçer miyim? Geçemem oğlum. Oha o kadar da değil. Şimdi hızlı bir şekilde ben orayı ışınlanıyorum arkadaşlar. Nasıl ama nasıl ışınlandım? Bak gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir hilem yok tabii ki de. Arkada programı çıkalmadıysa görmüyorsunuz değil mi lan programı? Tamam güzel. Şimdi geçiyorum arkadaşlar. Yukarı doğru kaçacağım. Dur bu arada hemen hızlı bir şekilde hemen tur atıyorum buraya. La bak nasıl ama zehirli gazdan hiç hasar yemedim arkadaşlar. 1000 IQ. Beynimizin yüzünü kullanırsak ne olur adlı çalışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Orada o Gale kaç kupa? Kaç kupa kankam o? 5. Allah. Kardeşim beni bir sağlık bir Allah. Gel lan buraya gel. Hayırdır oğlum, takım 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 olalım takım olalım. Ama bak bana bir hainlik yap. Bak o aklını alırım senin. Bak bana bir hainlik yap ama ben yaparım. Hadi geçmiş olsun. Aha yapamadım lan. Agaların agası, agaların agası. Allah sıçtık lan. Tamam harbi takım olalım bak. Harbi öldüremedim arayı, rezil oldum ben bittim. Vallahi bittim tamam. Şimdi Gale kankam, Gale kankam, seksi şempazem. Allahu Ekber. Lan Allah seni kahretmeye. Aha kestim ha. O Allah'a kestim. Ay ölüyordum ha. Gelme lan gelme. Aa, vallahi vururum. Gel gelme gelme gelme. Bak vallahi ağzını yüzünü kırarım senin. Gel lan buraya. Aha. Güzel. Ha, oha Allahu Ekber. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Amin amin. Aa, öldün kankam. Oha ölmedi. Ana sıçtık lan. Vallahi sıçtık lan. Adam şimdi var içinden geçip dışından çıkacak. Tamam öldü o. Geçmiş olsun kardeş. Hadi kendi kendine öyle öldürürsün birader. Hayırdır lan. Takım olacak isteyen var mı? Var mı takım olmak isteyen? Bak çok yüklüyüm. Çok yüklüyüm. Benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. O hakkınızı alırım sizin. Haberiniz olsun. Takım olabiliriz. Tamam sıkıntı yok. Takım olabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Vay Şerro. Oğlum sen ne kadar karaktersizsin lan. Oğlum ayıp ayıp ayıp. Allah sıçtı ağzıma. Allah seni kahretmeye. Puh lan ulan bir lan ulan bir. Olsun arkadaşlar olsun. Elimden gelen her şeyi yaptım ben. Elimden gelen her şeyi yaptım. Artı atım kupamızı da aldık. Oğlum o -9 demeseydim mükemmel olurdu. İnternet gideceğin zamana sokayım seni be kardeş. Neyse en azından ne kupa kaybettim. Ama kupa kaybetmişimdir illa canım. O kadar da değil yani değil mi arkadaşlar? 699 kupaydı. Evet bayağı kupa kaybetmişiz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.